Aslıhan ve Hakan Yılmaz'la ilgili bunları biliyor musunuzlar var elimizde.
Eyvah.
Diğer konuklarımız bize sık sık gelip gittikleri için onları belki söylemişizdir ama Aslıhan Gürbüz'le ilgili. Pazara gitmekten arkadaşlarından aldığımız bilgiler. Yani hani ne kadar doğru ne kadar değil bilmiyoruz. Bakacağız. Pazara gitmekten çok keyif alıyor musun?
Evet.
Gidebiliyor musun artık rahat rahat?
Gidiyorum.
Ha?
Ba- bayağı gidiyorum. Her hafta cumartesi günü gidiyorum.
Bir sıkıntı olmuyor yani. Dışarıda falan böyle bir ilgiden alakadan fazla durumlardan falan yok. Neden pazara gitmek yani illa pazara gitmekten keyif almak?
Ben eskiden de pazara gidiyordum.
Yok biz de gidiyorduk yani gideriz yani. Pa- pazara gitmekle ilgili bir durum söylemiyorum yani. Özellikle pazarda rahatlıyor musun? Kafanı mı dağıtıyorsun, ne oluyor?
Evet, çok hoş şeyler oluyor. Bir de Beşiktaş'ın cumartesi pazarı e, ha- harika yani, değil mi? Bak gidiyorlarmış.
Siz de mi gidiyorsunuz pazara? Harika. İlk defa sanatçıyla halk böyle bir yerde. Biz de gidiyoruz. Ben de gidiyorum. Aa pazara gidiyoruz. Evet. Devam ediyoruz. Maça gitmeyi sever koyu Galatasaraylı kendisi. Öyle mi? Evet. Devam ediyorum. Çok sağlam bendir çalıyormuşsun.
Hayır, sağlam çalmıyorum.
Bendir çalıyormuşsun.
Çalmaya çalışıyorum.
Çalmaya çalışıyorsun.
Çalmaya çalışıyorum.
Bunu bunu atlamayacağım.
Yapmayın, yapmayın.
Bendiri değil. Yok bendiri değil.
<laughs>
Bunu atlamayacağım. Aslıhan'ın inanılmaz güzel bir sesi var. Gerçekten çok güzel sesi.
Hayır, hayır. <laughs> Meral abla mı aradı?
Güzel güzel.
<laughs>
Efendim yok. Ben YouTube'dan falan filan internetten de baktım. Seni birkaç bir şey yani Azeri türküleri, Karadeniz türküleri söylerken de gördüm.
Hı hı.
Gerçekten çok güzel sesin var. Hakan sende var mı böyle maharetler?
Abi pek yok bende ya. Olursa böyle arkadaşlar arasında falan yani.
Arkadaşlar arasında işte.
Ha işte onda <laughs> yok.
Niye? Bu saymadım burasını.
Yok estağfurullah.
Evet ya, geçen gün türkü okuyordun arkadaşlarla, gördük.
Nerede?
Gördüm.
Ha ya arada ama yani e, Aslıhan kadar başarılı
Bizi arkadaştan saymıyor demek ki.
Ay estağfurullah.
değilim. Yok vallahi.
Keyfin yerine gelince söylersin sen, ben biliyorum.
Söylerim.
Devam ediyorum Aslıhan'la ilgili.
Eyvallah.
Balıkesir'de muhasebe okuyormuş. Muhasebede çok yeteneksiz olduğu için öğretmenleri konservatuvara yönlendirmiş.
Batırmış şirketi.
Evet. Aslıhan kız yurdunda kalırken Hıdrellez akşamı yurtta kalanlara dışarı çıkmak yasak diye balkonda ateş yakıp yurttaki kızları toplayıp ateşin üzerinden atlamışlar. Yurdun karşısındaki hastanede müdüre bütün kız arkadaşlarına ateş yakıyorlar diye şikayet etmiş.
Hocam ben ben kimlerle oynuyorum şimdi şaşırdım yani ben.
Evet.
Kimle başrolü paylaşıyorum?
Koynunda anakonda beslemişsin bayağı bildiğin.
Vallahi. <laughs>
<laughs> Bildiğin. Hayatta en çok kimden nefret ediyor? Hayvanlara kötü davrananlardan nefret ediyor kendisi. Sokak hayvanlarıyla ilgili var mı çalışmalar falan bir şeyler yapıyor musun?
Ya bir ara vardı işte o imza toplamalar falan tecavüzlerle ilgili.
Hmm.
Bu büyük ihtimalle A- Aysun'dan çıkmış bir şeydir. Aysun'la ortak çalışmalarımız devam edecek inşallah.
Devam ediyor. Hakan Yılmaz'la romantik sahnelerde yakınlaştıklarında Aslıhan fazla yakınlaşmayayım askerde abim var diyormuş. <laughs> Evet.
Abi bak şimdi
Ya.
Evet.
diyor ki bak şimdi.
Askerde abim var diyor.
Evet.
Kardeşim.
Ben de diyorum ki kardeşim var diyor. Sanki kardeşi genelkurmay başkanı. Oturdu televizyon izliyor. Saat sekizde yatıyor adam.
Evet. <laughs> O hiç olacak.
Yani sanki askerde oturup televizyon izliyorlar rahat rahat böyle. Eğitimini yapıyor, sekizde yatıyor.
Peki sen gerçekten de bundan korkmasan bir şey mi yapacaksın?
<laughs> Hadi
Hayır.
E bu ne rahatlık?
bakalım cevap ver.
Abi rahatım, tezkereyi aldı.
Ha aldı.
Salı günü Salı günü aldı
Yırttık.
Rahatız artık.
tezkereyi.
<laughs>